Evet, peynirli el açma kol böreğimiz var. Bu kol böreği miydi, kol böreği değil mi? El açma börek.
Kol böreği. Evet, el açma börek diyelim.
Bu tabağı değiştirmek istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Neyi var mesela tabağın, neyi var?
Yani ben yani kendi masamda ben özel yani servis açtım size.
Yani kirli mi?
Evet, yeni aldınız galiba ve açtınız bize.
Gerçekten. Çünkü evet. Çünkü eski misafirlerime layık görmedim. Onların da evet.
Benim evet 16 yıllık evliyim. 16 yıldır kullandığım tabaklarım.
Benimkiler de 24 yıllıktı ama ben dedim ki özel misafirlerim geliyor.
Buyurun.
O dolaptan istemiyorum. Nedenini de söylüyorum size. Çünkü ben o dolabı bugün temizlediğimde şu cebimde gördüğüm, yani şu anda gösteremediğim ve kameranın gördüğü açıdaki şeylerin yerinde olduğu için ben içeriden onu içeriden lütfen bakın ben size misafirliğe geldim ve isterim ki sunumum güzel olsun,
Keşke tabak getirseydiniz. Ben
Melek Hanım, niye öyle konuşuyorsunuz?
tabağım güzel olsun. Efendim.
İnsan ya 16 yıllık evliyim diyor ve 16 yıllık çeyiz tabağım diyor.
Siz pardon Derya Hanım, Suna Hanım'ın
Derya Hanım,
Hayır, hayır,
avukatı mısınız? Neden
avukatım değil, aynı yerde
adaletli olmaya
savunuyorsunuz?
yarışıyor.
Tek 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 tek.
çalışıyorum sadece, avukat falan.
Buyurun Derya Hanım.
Ben
Sadece, bir saniye özür dilerim. Sadece adaletli olmaya çalışıyorum. Şu an yanlış konuşuyorsunuz, rencide ediyorsunuz.
Çok da maliyeti olan bir şeydi. 6 tane tabak alabilirdi yeni.
Yanlış düşünüyorsunuz orada.
İnsanların maddiyatının değerini ölçemeyiz.
6 tabak. Bu onun takımı, bu onun takımı, bu onun takımı.
Kadir Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Ben almaya kalksam takım almaya kalkarım.
Lafınızı kestim.
Evet yani.
Ve alacak gücüm de yoktu şu anda.
Ben onu
Yani şu an ekran önünde maddi durumum yok buna demek zorunda kaldı sizin söylediğiniz cümleden dolayı.
benim de bakın
Ay ben dayanamayacağım yine.
Gerçekten.
Yani
Yani hayır.
şimdi şöyle
Ben yıkayıp gelebilir miyim Kadir?
Ya istersen yıka buyur. Yani bir
Kadir Bey
İstiyorum tabii ki, misafirim o benim.
şey diyeceğim. Ama yani dolabın içinden çıktı. Bunların hepsi de oradan çıktı.
Ben Melek'e bugün gerçekten çok kırıldım, çok kızdım, çok üzüldüm. Ya tabak eleştirmek ne demek? Tabağımı eleştirdi, çizik varmış, çiziğini eleştirdi. Dün ben Melek senin evinde neler gördüm ama yani söylemedim.
Servis tabii ki de önemli. Servise bakıyoruz ama bizim için tabağın temizlik durumu önemli. O tabakta şu an bir yemek kalıntısı yok. Bir alabilir miyim? Bir bakabilir miyim o tabağa? Bakın.
masa düzenine bakacaktık. Ben oradan
Bakın masa düzenine bakıyoruz zaten.
Kadir Bey, sadece çizikler var.
Bakın masa düzeni, ben bu masayı kontrol ettim tek tek. Yani tabakta bir leke, bir kir, bir yemek artığı ya da ne bileyim boylu boyunca bir çatlak, şu kenarda kocaman bir kırık olur. Tabii ki koymayız ama buradaki çiziklik, aşınmışlık, hiç sizin evinizde yani yıllardır kullandığınız tencereniz, tavanız çizilmiyor mu?
çiziliyor. Evet, 25 senelik tencere tavam da var, benim tabağım da var.
Tamam.
Ama ben misafirlerim için dün benim 2 tane şeyimi eksik gösterdim.
Ama başka bakın. Bak şimdi eksiklik ayrı bir şey menüde. O bambaşka bir şey. Ben şu anda evdeki eşya...
Onu hani kusur olarak puan kırdılar ya.
Ama o kusur olacak bir şey tabii ki de.
Kusur bu ama.
Yani yemek yarışmasında iki menü eksik ne demek Melek Hanımcığım? Bakın menü eksiklik bambaşka bir şey. Şu anda burada da eğer iki menü yetişmeseydi siz çok rahat bir şekilde eleştiri yapabilirsiniz. Yani bu tabakta hiçbir şey yok.
Kusura bakmayın ama yine çizikleri var.
Yani şu anda ben bu tabakta ben kendim yemek istiyorum. Size de göstermek adına. Çünkü ciddi anlamda içinde bir kirlilik yok. Çizikmiş olabilir. Yılların aşınmışlığı, hiçbirimizin evinde sıfır tabak yok.
Ya bunu zaten anlayabiliyoruz. Kir olmadığını, çizik olduğunu bariz bir şekilde.
Yani bakın siz de yılların evliliğini yapmış insansınız. Sizin de hala çeyizinizde kullandığınız tabaklar yok mu?
Evet, hepsini yeni 24 yıldır kullandığım tabakları kullanırım.
Tamam, hiç aşınmışlık yok mu onlarda?
Keşke o zaman ben de size onları sunmuş olsaydım ve çok kırıldım, ben de kırıldım.
Sizin bize, bir saniye, sizin bize sunduğunuz, çok pardon Suna Hanım, sizin bize sunduğunuz tabaklar kaç senelik önümüzdekiler?
Allah, siz bize o kadar çok kırıldınız ki yani.
Bir aylık falandı. Yeni almıştım çünkü buraya katılacağım için.
Tamam.
Özenmiştim.
Yani çeyizinizi de koysaydınız biz sizde böyle bir talepte bulunmazdık diyorum ya.
Ben çeyizlikten bahsetmiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim Kadir Bey?
İsterse şu çizikler de olmasın ama bıçak çiziği vardı ve ben
Peki. Tamam. Bu bizim için çok önemli bir detay değil. Tekrar belirteyim. Şimdi bu konuyu burada kapatalım, bu tabak konusunu.
Melek Hanım, tabak konusunda saçmalıyorsunuz. Kimse tabak almak zorunda değil. Tabağa değil, tabağın üstündekilerine bakıyoruz.
Tekrar söylüyorum, bizim için tabağın modeli, markası önemli değil. Temiz getirin ama gerekirse demir sahan koyun önüme. Ama temiz olsun. Leke olmasın, üstünde bir kalıntı olmasın. Porselen de olması olur. Normal bir bakır sahan da koysanız olur. Yeter ki temiz olsun. Ben kimseye gidin yeniden sıfır yemek takımı alın da şıkır şıkır masa döşeyin demiyorum. Evdekiyle gösteriyoruz kendimizi zaten. Ha tabii ki takım olması güzel durur ama sizin bütçenize bağlı. Yani kimseyi bu konuda maddiyattan dolayı eleştirecek durumda değiliz.
Benim mesela takımım var yeni ama öbürleri çeşit çeşit.
Olabilir.
Onları da ben alamam yani.
İstediğinizi kullanabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.